Ben Ahmet Aydın, Çarşamba doğumluyum. Köyüm Dikbiyik, Epçeli köyü. Orada yaşadım. Aşağı yukarı 30 yaşında İstanbul'a geldim. 30 yaşımdan bu yana İstanbul'da yaşıyorum. Çocuk 6 tane, 4 oğlan, 2 kız. Torun da 6 tane de torun var. Şükürler olsun Allah'a. Torunlarımla ilişkilerim hepsi iyi ya. Torunlarımın saygısı, sevgisi sonsuz yani. Mesleğim inşaatçı. Oradaki hayatımız normal, çiftçiydim. Reçberlik üzerine çalışıyordum. Ondan sonra İstanbul'a geldikten sonra inşaatçılığa başladık. Komşuluk ilişkilerimiz çok iyiydi. Eski dostluk, eski komşuluk şu anda zaten bulamıyorsun. Onlar Allah rahmet eylesin, onlar öldü. Yenisi de herkes kendi sevdasında. Öyle bir şey vaka bir günümüz geçmedi. Hepsinin ben iyi, ılımlı, uyumlu yaşadım. Büyüğümü büyük olduğunu bildim, küçüğü küçük olduğunu bilerekten saygı, sevgiyle yaşadık. Öyle bir huzursuzluğumuz olmadı, çıkmadı şimdiye kadar. İnşallah bundan sonra da olmaz yani. 92 yılında Ümraniye'ye geldim. Çayırönü'nde oturdum. Ondan sonra buradan arsa aldım, ev yaptım. Huzur Mahallesi'ne taşındım. Buradayız. Bir su sıkıntıları vardı bizim bu dönemlerimizde. Ama Allah razı olsun geldiler, çözdüler. Halihazırda o dönemden bu zamana kadar da öyle bir sıkıntı yaşamadık yani. Eşimle bunlar başka köyden bizim köye taşındılar. O zaman işte biz de gelirken onlar babası falan tanıyorduk. Taşınırken diyorduk, alan diyorduk, bize bir kısmet çıksa diyorduk. Tamam mı? O da tesadüf oldu dediğimiz, Allah'a dileğimiz kabul oldu. Onunla bizim oraya mahalleye taşınınca orada tanıştık. Ondan sonra da babası vermiyordu. Kaçırdık. 2 sene birbirimizi sevdik. Ondan sonra kaçırdık. Anlaştık. Mutluyuz.
Tabii canım, şimdi Ümraniye daha güzel, daha güzel gelişti Ümraniye. Benim gördüğüm kadarıyla. Ya suyu değişti, metrosu değişti. Metromuz geldi, mahallemizde metro, durak hemen evimizin sokağın başında metro durak, minibüslerimiz çalışıyor, hastane minibüsleri, otobüslerimiz peş peşe hani çalışıyor. Eskiden biz otobüsü saatlerce beklerdik Çayırönü'ne geleceğiz diye. Bırak Dudullu'ya gelmeyi veyahut da ki bu Huzur Mahallesi'ne gelmeyi. Ama tabii ki her şey zaman zaman oluyor tabii ki. Olmayacak diye bir kaide de yok yani. Ama inşallah ilerisi daha iyi olur. Vallahi gençlerimize en büyük vereceğimiz tavsiye, telefonu lazım olduğu zaman da kullansınlar. Diğer zamanlarda eve, odaya, bir odaya kapanıp da telefonla baş başa kalmasınlar. İnterneti sınırlı kullansınlar. Büyüklerine saygılarını, sevgilerini göstersinler. Benim bile şimdi şu yaşta telefona az bir fazla baksam gözlerim bozuluyor. İlla ki onların da hep gözleri bozulacak, kafaları bulanacak. Tamam mı? Hep kafalarında başka başka sorular çıkacak. İnternetteki şeylerine iyi yönü de var. Hani interneti hiç kullanmayasınlar demiyorum. İnternetin iyi yönlerini alsınlar. Kötü yönlerini kapatsınlar, geçsinler yani. Ben onu tavsiye ederim yani. İsmet Bey'e, başkanımıza teşekkür ediyorum. Sonsuz selamlarımı iletmek istiyorum. Her şey için teşekkürler.